Oh. Nasıl oldu bu böyle?
Demek ki aynı yastıkta değil, aynı rüyalarda buluşmamız gerekiyormuş.
Aşkım tadımızı kaçırmak istemem ama içeride bir mefta bir de şahit var. Ne yapacağız?
Ben ne bileyim aşkım. Palu ailesi miyiz biz? Bu daha ilk cesedimiz.
Şahit ne olacak?
Recep'le muvaza etmemiz şart. Bunun ortak cürüm olduğunu ihsas reyini alırsak tırsar.
İlliyet bağı yok. Israr halinden içtihat etsek.
Maktul hırsız değil ki adiyen darp olduğu mutlak.
O deruhta etmez kabahati. Fuzuli bertafsile girmeden direkt ağzına sıçalım.
Elzam mümkün değilse enkıza icbar eder.
Doğru. Recep!
Banyo dokusu olabilir mi acaba?
Aşkım çarşaflar yok.
Kaçmış olabilir mi?
Bilmiyorum, ben kapıyı kilitlemiştim.
Kaçmış. Yazıklar olsun.
Ah be Bora. Recep'e neden üçümüzün suçu dedi. O şimdi karakola gidip ihbar etmiştir bizi. Biz ondan önce polisi arasak, kalp krizi desek, otopsi bizi doğrulamaz mı?
Otopsiye kalmadan göğsündeki elektroşok yarası onu ele verir.
Yok tamam, benim kafa durdu, beynim durdu. Ben hapse girmek istemiyorum Bora, ben hapse giremem. Of, dağlara kaçan da kurtlar yiye.
Sevgilim. Şule sakin ol. Niye öyle diyorsun? Her şey düzelecek diyorum. Hapse falan girmeyeceksin.
Gencecik bir kadın benim yüzümden hayatından oldu. Dostum, sırdaşım, metresi.
Deme öyle.
Hadi kalk gidelim, çocuğumu son kez görmek istiyorum.
Şule, lütfen düzelecek her şey diyorum. Bak tutuklansan da kapı gibi kocan var, avukatım ben.
Aman boş versene, dibi bulmuşuz zaten.
Hatırlıyor musun? Eskiden cep telefonları ne kadar küçüktü. Sonra şirketler birbiriyle yarışmaya başladı. Bu cep telefonunu ne kadar daha çok küçültebiliriz diye. Sonra daha da çok küçülttüler. İnsanlar ne yapacağız bu cep telefonlarını götümüze mi sokacağız demeye başladı. Sonra birdenbire cep telefonları büyüdü. Şimdi en büyük olanları daha makbul.
Yani?
Yani dibe vurursak gidebileceğimiz tek yer yukarısıdır diyecektim ama bir klişe olur diye söyleyemedim. Ne bileyim öyle saçma sapan bir şey söyledim işte.
Recep'in patronu mesaj atmış. Hı? Sen bu dükkanın yanından geç, ben de senin evini ateşe vermiyor muyum? Ha ha ha.
Ah be. Şifreyi bilseydik evin adresini öğrenirdik.
Ona cevap yazmak için şifreyi bilmeye gerek yok ki.
Sen dur dur.
Duruyorum.
Ulan göt lalesi, sen benim evin adresini biliyor musun ki? Gülücük.
Gülücük.
Kaç lan kaç! Kaç! Yeme lan o aparkatı. Kaç amına koyayım ya. Kaç!
Babaannenin niye saçların düştü?
Seni daha iyi görebilmek için.
İnsanlar sevdikleriyle vedalaşamıyorlar bile. Vefat halinde izolasyonlu ceset torbasına konulup merasimsiz gömülüyorlar. Tamamen virüs korumalı tulumlar içinde kimseyi cenazeye yaklaştırmıyorlar.
İstemeden oldu be Zeroş. Ne olursa olsun kıyar mıyım bir cana? Ay çok özleyeceğim vallahi. Kim dinleyecek şimdi beni? Tamam Bora şahane değildi ama biz de değildik yani. Ama nasıl götü tutuştu? Ee, tedbirsiz hacete giden domala domala taş arar. Allah'ım ne yapıyorum ben cenazenin başında? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe.
Buyurun.
Merhabalar efendim. Rahatsız etmiyorum inşallah. Burası Recep'in evi mi?
Ne münasebet, burası benim evim.
Yanlış geldim o zaman, affedersiniz.
Hay okusun diye gönderdiler. Gitmek bilmedi anasını satayım. Kocaman bir herif geldi seni soruyor.
Kim? Polis mi?
Bir halt mı yedin lan sen?
Babaanne Allah aşkına bak, Allah adı verdim sana, lütfen bir an önce gönder onu, tamam mı?
Sen bizim başımızı belaya mı sokacaksın?
Babaanne bak kim gelmişse Allah aşkına diyorum lütfen gönder, lütfen.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Gel gel. Gel. Çıkartma. Öyle gel.
Çıkarmayayım mı?
Çıkartma. Gel.
Allah belanı versin babaanne.
Recep, telefonunu bizde unutmuşsun.
Bu muydu mevzu?
Efendim, müsaade ederseniz biz Recep'le baş başa konuşabilir miyiz?
İyi peki Allah'ım ya Rabbim. Ay hiç yakın.
Sen benim adresi nereden buldun ya? Hı?
Sana bir şey yapmayacağım. Sen neden bizden kaçıyorsun? Telefonunu unutmuşsun bizde.
Unutmadım. Siz el koydunuz kaçmayayım diye. Bir şey yapmayacaksan niye peşimdesin ha? Niye? Kapıyı niye üstüme kilitledin benim?
Anlaşalım, helalleşelim istedim.
Öldürdüğünüz kadından helallik isteyin. Benlik bir problem yok.
Ya ne yapalım? Oldu bir kere, bir kaza oldu yani. Ben de çok üzüldüm. Ama karımı hapse mi gönderseydim? Çocuğum annesiz mi büyüseydi? Sen olsan ne yapardın?
Ben de aynısını yapardım herhalde.
Anladın mı şimdi?
Ben anlamıyorum ya, vallahi anlamıyorum. İnsanlığı anlamıyorum ben zaten. Sabah beni şok ettiniz. Panik atağım tuttu, evden kaçtım, buraya geldim. Burada da ayrı bir şok.
Evden oğlu.
Babaannemin saçı perukmuş.
Ah be, yazık. Ya üzülme, belki kadın hastalanmıştır.
Belki. Polise gitmeyeceğim. Söz. Çünkü sen iyi bir abisin.
İyi.
Benim işlerde hani avukatlık falan bedava yapacaktın ya. Merak etme yani bir şey söylemem.
İyi. Bak biz aklı selim sahibi makul insanlarız. Ne sen polise gideceksin, ne de biz bu şok cihazının üstündeki son parmak izinin sana ait olduğunu söyleyeceğiz.
Vay be! Vay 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 vay!
Birbirimizi idare edeceğiz. Senin patronla ilgili sorunu da ben halledeceğim. Anlaştık mı?
Ne diyeyim? Hayırlı olsun. Abi dedik, şantajı yedik.
Bir gün baba olunca anlarsın.
Babam da hep öyle derdi.
<laughs> Recep tamamdır, anlaştık, konuşmayacak.
Ay nasıl emin olabiliriz ki?
Anlatırım.
Sokağa çıkmanın cezası üç bin liraymış.
İşte süper. Bak şimdi. Önce cesetten nasıl kurtulacağımızı anlatacağım sana. Önce bunu halledelim. Benim Mithat var ya, hani ecza deposu olan. Önce ondan gidip ceset torbası isteyeceğiz. Korumalı tulumlar isteyeceğiz. Bana itimat eder, neden istiyorsun diye sormaz. Cesedi alacağız, morga götüreceğiz.
E kimse sormayacak mı bu neyin nesi diye?
Covid on dokuz gibi göstereceğiz. Zaten tulumsuz kimse yaklaşamıyor. Ailesine bile göstermiyorlar. Nasıl fikir ama? Harika değil mi? Bana sana...
Hani virüsten korunmak için doktorların giydiği o beyaz tulumlar var ya, onlardan bahsediyorsun değil mi? Çok fenayım, İnşallah yakalanmayız. Vallahi mideme kramplar giriyor. Ceset torbalarını nereden verecekmiş? Depo nerede? Tamam sen onları halledip eve geliyorsun değil mi? Yok yok bir şey olmaz, merak etme. Koronalı cesetler var diye kimse yaklaşmaz. Hay polis de tırsar, o da yaklaşmaz. Ya diyorum sana çok iyi plan yaptık. Bir alkış hak ettik. Ne oluyor ya?
Herkes bizi alkışlıyor, balkona çıktı. Sağlık çalışanlarını alkışlıyorlarmış. Ay herkes bizi planı alkışlıyor sandım. Gerçekten çok korktum. Altıma sıçtım resmen. <laughs> Ben galiba kayışı yaktım. <laughs>
Alo. Bir cinayet ihbarında bulunacaktım. Evet. En birinci dereceden. Kasti, kasti.
Aşkım polis çevirmesi var. Soğukkanlı ol, tamam mı?
Ben halledeceğim, merak etme.
Tamam.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Görevli misiniz?
Biz hastaneye gidiyoruz. Benim hemofilim var da.
Bir yeriniz mi kanıyor?
Yo.
Hemofili ne alaka o zaman?
Bas. Bas. Bas, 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 bas.
Hemen arabalar, hemen hemen.
Şule ne yaptın sen? Ne yaptın sen, ne yaptın?
Ya ne bileyim panik oldum bilmiyorum.
Hemofili ne ya? Hemofili ne? Nereden uydurdun hemofiliyi?
Götümden uydurdum tamam mı?
Niye Covid on dokuzda hastamız var demiyorsun? Kan pıhtılaşmaması ne demek?
Bilmiyorum teyzemde vardı hastalık o geldi aklıma işte.
Teyze başlarım.
Araç geliyor dikkat et.
Üstümüze geliyor araba.
Ya dikkat etsene. Ne yapıyorsun?
Ne diyorum, üstümüze geliyor ama.
Ne yapıyorsun? Evde geliyor ya.
Bırak direksiyonu.
Dikkat et.